Dostlarım herkese merhabalar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi İCRYPEX borsası uzun zamandır Türk kullanıcılara özel etkinlikler düzenlemekte dostlarım. Etkinlikteki maksimum ödül 30.000 TL'ye çıktı. Ancak bugün 5-6 kişiyle beraber etkinliğimizi yaptık. 80 ile 160 lira arasında bir ödül geldi. Bu 30.000 TL muhtemelen birkaç kişiye çıkacaktır. Nasıl işlemimizi yapacağız? Vermiş olduğumuz referans linkinden girerseniz bizlere de ufak bir miktarda 30-40 TL gibi bir ödül kazandırmış olursunuz. Dostlarım buradaki bölümleri dolduracağız. Gerçek kişi ad soyad kısımlarını girmemiz lazım. TCKN'nizi gireceksiniz. KYC1, KYC2 yapacağız. Doğum tarihi, e-posta ve telefon numaramızı gireceğiz. Hemen şuradan devam edeceğiz. Parolamızı belirleyeceğiz. Şartları kabul ettikten sonra giriş yapacağız dostlarım. Dostlarım giriş yaptıktan sonra sayfada siz de bu bölümden girebilirsiniz ya da sizi direkt doğrudan KYC için yönlendirebilir dostlarım. Açılan sayfada KYC'nizi tamamlayacaksınız. KYC işlemi nasıl yapılıyor dostlarım basit olarak? Öncelikle kimlik bilgilerinin ön tarafı ve arka tarafı ve bir kağıda İCRYPEX yazıp günün tarihini atıp yazdıktan sonra kimlikle beraber selfie'nizi çekiyorsunuz, yüklüyorsunuz. Gün içerisinde birkaç dakika içerisinde, yani yaklaşık 20-25 dakika içerisinde onaylanıyor ve ödül geliyor. Dostlarım ilk ödülünüz kayıt olduğunuz zaman, bir önceki basamaktaki kayıt işlemini tamamladığınız zaman ödülünüz geliyor dostlarım. Hemen şöyle söyleyeyim, bugünkü yaptığımız işlemlerden birkaç arkadaşımızla beraber giriş sağladılar. Ödemelerimiz geldi dostlarım. Dostlarım ödeme geldiği zaman size şu şekilde mail bildirimi yapıyorlar. İşte kripto sepet demiştik. 12 TL'lik işte Arbitrum, 12 TL'lik AXS, 12 TL'lik PNG ödülleri gelmiş bana. Bu şekilde ödülleriniz gelecek dostlarım. Umarım şanslısınızdır. Size bizden daha fazla ödüller gelebilir. Sizlerden ricam dostlarım, Telegram kanalımıza mutlaka ziyaret edin. Mümkünse takip edin. Çünkü burada anlık etkinlikler paylaşıyoruz, ödemeler alıyoruz. İşte bugün yaptığımız etkinliklerden 10 dolarlık ödememizi aldık. Basit bir işlemle, basit birkaç işlemle ödemelerimizi alıyoruz. Claim etkinlikleri paylaşıyoruz, testnetler paylaşıyoruz, öğren kazan etkinlikleri paylaşıyoruz. Birçok dostumuz buradan belirli ödüller kazandı dostlarım. Örnek olarak Coinbase'de işte bazı sorunlar yaşanıyordu, ülke desteklenmiyor hatası falan veriliyordu. Bunların çözümlerini sizlere önerilerini sunuyoruz. Değerlendirip takip ederseniz bizleri mutlu edersiniz. Dinlediğiniz için, zaman ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum dostlarım.